Arkadaşın mı?
Sevgilim Kedicik.
Merhaba. Merhaba.
Afet Hanım.
Merhaba Afet Hanım.
Merhabalar.
Eyvah.
Afet Hanım TikTok'un en güzel kadını.
Hı. Hadi bakalım.
<clears throat> Afet Hanım, sevgilim Arzu. Kedicik Hanım Arzu.
Hayırlı.
Arzu memnun oldum.
Arzu da Arzu.
Ben de memnun oldum. Nasılsınız?
Arzu da Arzu'ymuş maşallah.
Teşekkürler.
Bu arada Afet senin takipçin, seni seviyor.
Afet'in Reels'larını da görüyorum.
Sürekli seni izliyordu.
Teşekkürler.
Afet senin Reels'larını da görüyorum.
Niye görüyorsun?
Güzel.
Video.
Reels, Instagram.
Ha, anladım aşkım.
İzleniyorsun yani orada da. Ne oldu?
Peki okuyorum kız. Anlat ne yapıyorsunuz?
İyi valla, öyle yayın yapıyoruz siz.
Nasıl geçiyor?
Aynı biz de.
Ne güzel.
Arzu, Sinan'ın sevmediğin bir huyu var mı? Sevmediğin bir huyu.
Biraz önce üç tane sordum hep. Üçünü saydı ama. <laughs>
Ha, ben bir tane sordum. Muhabbet olsun diye.
En sevmediğini söyle.
Çok kontrolcü olması.
Ha.
Takıntılı.
En sevdiğin huyu ne?
Yok mu? <laughs>
Ben anladım galiba ama neyse.
Yo, seviyorum hepsini.
Bir tanesini söyle işte, o da birini soruyor.
Seversin.
Hangisi diyor?
Hmm.
En sevdiğim özelliği ne yani?
Detaylı düşünmedim çünkü senin her şeyini seviyorum.
Detaylı düşünüyorsun ama sevmediğimi düşünüyorsun.
Sadece sevmediğimi biliyorum.
O da güzelmiş valla. Bir tane sevdiğim huyun yok mu ya?
Hepsini seviyorum diyorum ya.
Kız birini söyle o zaman.
Afet sikecek gibi bakıyor, korkuyorum. Arkadaşlar bir ekranları beğenin.
Dinliyorum, sadece dinliyorum sizi.
Tamam.
Altı tane gül arkadaşlar.
Şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sadık olması.
Sadık mı?
Evet.
Sadık mı gerçekten? Ne güzel.
Ben sevgilim varken aldatmam.
Tamam canım, bilmiyorum, soruyorum. Ne güzel.
İnşallah bize böyle bir aşk buluruz ya. Nasıl başımıza gerçekten bana. Arzum,
İnşallah. Darısı başına afet.
Arzum çok şanslısın biliyor musun? İnşallah darısı başıma.
Amin inşallah.
Sinan da şanslı bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar gül niye yok aslında?
İkisi de kendini zor tutuyormuş gibi değil mi? Normalde böyle ikisi de öyle düzgün yayınlar yapmıyorlar. <laughs>
Tamam da şimdi kız arkadaşın yanında ne konuşalım seninle?
Yok yani zor tutuyorsunuz sanki.
Yok, konuşsam konuşurum, ne tutacağım?
Evet zor tutuyorum kendimi. Evet zor tutuyorum. Bir sikeriniz yok. Arzu malın teki. Bu musun? Sen de malın tekisin. Siktirinden. Evet zor tutuyorum kendimi. Bir sikerimiz'i yarın ayıracaksınız. İşin birbirinizi sevdiğiniz falan yok. Aşık falan değilsiniz. Sikişiyorsunuz. Prim yapıyorsunuz. Bir sikeriniz yok. Evet.
Oha!
Birbirinizi sevdiğiniz falan yok. Sikişiyorsunuz sadece.
Arkadaşlar iki katı ne atarsanız.
Bu musun? Bir Arzu senin üzerinde prim yapıyor. Sen de prim yapıyorsun.
İki katı arkadaşlar ne atarsanız.
Bir sikeriniz yok.
Yok, bunu beklemiyordum.
Birbirinizi sevdiğiniz falan yok.
Gizemli iş adamı abi teşekkür ederim.
Sikişiyorsunuz ve sadece prim yapıyorsunuz oğlum.
Ya kız ben sana ne yaptım?
Evet tutuyorum ki tuttum. Tutmayacağım lan tutmayacağım kendimi.
Yuh yani.
Sadece sikişiyorsunuz ve prim yapıyorsunuz. Burada birbirinizi sevdiğiniz falan yok.
Ha, onun şeyi bu. Konsepti bu.
Ben de onun sevdiğim yok. Arzu'nun sevdiği yok. Sikişip sikişip burada prim yapıyorsunuz. Şimdi siktirin gidin. Yavşak. Evet sordum kendimi.
Ne diyor acaba? Şu an sesim kapalı duymuyor.
Yavşaklar. Siktirin gidin. Bir sikeriniz yok. Bir seviyormuş birbirini. Sikişip sikişip burada prim yapıyorsunuz lan. Bir sikeriniz yok. Gerizekalılar beni konuşacaklar. Ağzını toplayın diyorum. Ağzını toplayın diyorum. Olmuyor. Ağzını toplayın diyorum. Olmuyor. Neyse.